Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. El Cezire analizi, Türkiye iyilik ve cömertliğinin karşılığını bu depremde gördü. Değerli izleyenler, Türkiye tarihinin en büyük depremlerin biriyle sarsıldı. El Cezire'de yayınlanan analize göre tüm ülkelerin Türkiye'ye yardım etmek için yarışmasının altında Türkiye'nin yıllarca başarıyla yürüttüğü yardım diplomasisi yatıyor. Türkiye'nin yardım diplomasisi depreme verilen karşılığı yansıdı başlığıyla kaleme alınan analizde, analistler iktidardaki AK Parti'nin yıllardır insani yardım ağırlıklı dış politikasıyla küresel nüfuz kazandığını söylüyor ifadelerine yer verildi. Analiz yazısından öne çıkan satır başları ise şöyle. Türkiye iktidardaki Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 2013'te insani diplomasi ve girişimci ve insani bir dış politikasıyla yıllardır uluslararası yardım ve kalkınmayı vurgulayan bir yaklaşım izledi. Küresel dayanışma gösterileri ve destek taahhütleri genellikle büyük doğal afetlere eşlik ederken, Ankara'nın son yıllarda geliştirdiği itibar, en azından kısmen Şubat ayından bu yana ülkeyi ve komşu Suriye'yi sarsan yıkıcı depremlere uluslararası tepkiye yansıdı. ABD Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, Türkiye'nin geçmişte birçok ülkeye kendi kurtarma uzmanlarını göndermesi gibi Washington'ın Türkiye'ye yardım sağlamaya devam edeceğini söyledi. Birleşmiş Milletler Türkiye'deki koordinatörü Alvaro Rodriguez ise, dolayısıyla insanlar bunu hatırlamalı ve cömert olmalı çünkü Türkiye başkalarına cömert davrandığı ifadelerini kullandı. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, Ankara'nın ister 2005'te deprem olsun, ister 2010'da sel, ister geçen yıl Pakistan'da sel olsun, kardeşlerine yardım etmek için elinden gelenin fazlasını yaptığını söyledi. İtalya'da Trieste Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler Profesörü olan Federico Donelli'nin, beni en çok etkileyen Güney Afrika, Etiyopya gibi büyük bölgesel oyuncuların ve hatta Sudan, Burundi ve Somali gibi birçok iç sorunu olan ülkelerin derhal Türkiye'ye yardım ekipleri göndermesiyle ifadelerine de analizde yer verildi. Kaynak mevcudiyeti ve Ankara ile ilişkilerin her türlü ne olursa olsun tüm Afrika ülkeleri Türkiye'ye yakınlıklarını hissettirmeye çalıştı. Bu tepki şüphesiz Türkiye'nin uluslararası satranç tahtasındaki varlığını ve görünürlüğünü artırmak için insani diplomasi de dahil olmak üzere çeşitli araçlar kullanan bir dış politikanın sonucudur ifadeleri kullanıldı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.